Merhaba arkadaşlar, Tesisat Evim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi taharet musluğun kafası boşa dönüyor. Bundan dolayı da musluk çalışmıyor. Bunun arızasını nasıl yapıyoruz? Vidayı söküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi musluğun içi şeyi kırık. İç kısmı kırılmış, boşa dönüyor. Bunu ne yapıyoruz? Daha önce evimizde sökmüş olduğumuz bir sağlam ara musluğumuz var. Bunun kafa kısmını söküyoruz. Bununki görmüş olduğunuz gibi sağlam iç kısmı. Bu buna uyumlu mu diye bakıyoruz. Evet, uyumlu. Şimdi hafif açıyoruz burayı. Evet, musluğumuz şeyi sağlam. Geri vidasını sıkıp takıyoruz. Evet arkadaşlar, bu niye oluyor? Bu genelde musluğumuzun contası deforme olduğu zaman kapansın diye çok sıktığımız için bu musluğun kenar kısmı genelde kırılıyor. Bunun için de musluk boşa dönüyor. Tek bu kafayı değiştirerekten musluğu tamir etmiş oluyoruz.